Merhaba arkadaşlar, kütle çekim sorusuyla karşınızdayım. Sorumuzda Dünya ve Ay'ın etrafında dolanan özdeş uyduların dolanım yarıçapları eşittir buna göre. Öncelikli olarak Ay ile Dünya etrafında dolanan iki uydu düşünelim. R yarıçapında. Kütlesi M, kütlesi M, V bir, V iki hızlarıyla dolandıklarını düşünelim. Şimdi sorumuzda hangisi Dünya etrafında dolanan uydu için daha büyüktür diyor. Birinci öncülümüzde arkadaşlar periyot kavramı. Periyot için M T kare R kübe bakalım. Buradaki M uydunun dolandığı cismin kütlesi. Burada dünyanın kütlesi daha büyük olduğu için o zaman periyodunun küçük olduğunu söyleyeceğiz. Birinci öncülü alamayız. Kütle çekim potansiyel enerjisi. Kütle çekim potansiyel enerjisi eksi G M M bölü R kadar. Hangisi daha negatifse o daha küçük olacak. E, dünyanın kütlesi daha büyük olduğu için dünyanın etrafında dolanan uydunun kütle çekim potansiyel enerjisi daha negatiftir. O zaman küçük olacak diyeceğiz. Dolanım hızı için arkadaşlar dolanım hızı G M bölü R. Yani dolanım hızı dolandığı cismin kütlesiyle doğru orantılı olduğu için dünyanın etrafında dolanan hı-, e, uydunun hızı daha büyüktür diyebiliriz. O zaman bunu alabilirim. Kurtulma enerjisi kütle çekim potansiyel enerjisinin mutlak değeri gibi düşünebiliriz. Bunun için bir örnek verelim. Ayın etrafında dolanan uydunun potansiyel enerjisi eksi E kadar olsun. Dünyanın etrafında dolanan uydunun potansiyel enerjisi eksi yirmi E kadar olsun. Dolayısıyla bu daha negatif olduğu için bunu kurtarmak daha zordur diyebiliriz. O zaman dünyanın etrafında dolanan uydunun kurtulma enerjisinin büyük olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap üç ve dört olur.